Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Apple Crumble yapacağız. iki adet e, büyük elmalarım var. Bunları şimdi ilk olarak soyma işlemiyle başlıyorum. Şimdi de rendeleme işlemine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben Apple Crumble'ı biraz farklı yapacağım normalden. E, normalde e, elmaları küp küp doğranıyor. Ama ben e, rendelemeyi tercih ediyorum. Hani çok büyük parçalar ağzımıza gelsin istemiyorum. O yüzden rendeleme işlemi yapacağım. Dilerseniz siz küp küp de doğrayabilirsiniz. Şimdi rendelediğimiz elmalarımızı hemen tenceremizin içerisine alıyorum. Suyunun buharlaşmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere suyu bayağı azaldı. Bu aşamada bol tarçın seviyorsanız bol tarçın ilave edebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar toplamda tarçın ilave ettim. Dilerseniz azaltıp artırabilirsiniz. Bir tutam muskard ilave ediyorum. İsteğe bağlı ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Damak zevkinize göre güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz içerisine kırılmış ceviz de ilave edebilirsiniz. Damak zevkinize göre zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda elmam istediğim kıvama geldi. Şimdi tepsimin içerisine alacağım. Şimdi Apple Crumble'ımızın hamur aşamasına geçeceğiz. Burada yaklaşık bir kase kadar unum var. Şöyle ilave ediyorum. Gram olarak videomun altında açıklamalar bölümünde vereceğim arkadaşlar. Yarım kase şekerimi ilave ediyorum. Şimdi tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağınız mutlaka e, şu kıvamda olması gerekiyor. Asla yumuşak halde olmasın tereyağınız. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Canınız hemen bir tatlı istediğinde hızlıca yapabileceğiniz bir çeşit oldu. Böyle oyun hamuru gibi oynayacaksınız işte. Hatta çocuğunuzda harika bir etkinlik olabilir.
Şimdi elmalarımızı tepsimize yerleştireceğiz. Daha sonra üzerine hamurumuzu ilave edeceğiz. Şimdi elma karışımımı tepsimin içerisine alıyorum. Şöyle güzelce yayalım. Tabii ben de en küçük tepsi boyutu bu olduğu için bunu kullanıyorum. Ee, size daha küçük boyut varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi diğer karışımımızı üzerine serpiştiriyoruz bu şekilde. Herhangi bir bastırma işlemi uygulamıyoruz arkadaşlar. Böyle kaşık yardımıyla ya da elinizle serpiştirebilirsiniz. Zaten hamurunu yaparken de hiçbir şekilde yoğurma işlemi yapmadık. Sadece e, ufalama işlemi yaptık. Kaşık yardımıyla olabildiğince bastırmadan e, homojen bir şekilde dağıtmaya çalışalım üzerindeki hamurumuzu. Şöyle. Tabii bu e, tarifimizi yapmadan önce fırınımızı açmış olmamız gerekiyor. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış olan fırınımızda yaklaşık otuz dakika boyunca pişireceğim. Şimdi arkadaşlar herkesin fırını farklı olduğu için pişirme süreleriniz e, artabilir ya da e, azalabilir. E, mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Üzerindeki hamur crumble olan kısmı e, böyle altın sarısı gibi böyle bir renk aldığında çıkarabilirsiniz. Şimdi fırına götürüyorum. Şimdi elmalı crumble'ımızı kesme işlemine geçelim. Şimdi güzelce çıkartalım. Servis tabağıma alıyorum.
Bir tadına bakalım. Gördüğünüz gibi üzeri kıtır kıtır olmuş, altı yumuşacık. Hemen bakıyorum. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.